Herkese tekrar yeni bir videoyla merhaba demek istiyorum. Bugün Beykoz'da bulunan Öğümce Köyü kamp alanındayız. Kamp alanının adını söylemeyeceğim. Burada birçok kamp alanı var ama burası gerçekten çok güzel bir kamp alanı. Dedik ki şöyle burayı bir gezelim istiyorum. Biraz rüzgar var, sesim az gelebilir. Burası karavan park alanı. Karavanlarınızı alıyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Çok güzel vakit geçiriyorsunuz. Burası gerçekten çok güzel, nezih bir yer. Bizim de burada bir küçük karavanımız var. Bizim de derken kızım ve eşimin küçük bir karavanı var. Burada her boy karavan var. Burada aynı zamanda birazdan göstereceğim size. Havuzu var, tesisi var. Burada böyle çeşit çeşit karavanlar var. Şehrin gürültüsünden uzak, gerçekten böyle kafanızı dinleyeceğiniz bir yer. Çok güzel. Şuraya. Yani siz de buraya gelmeye kalksanız şu an inanın bu karavan park alanında hiç boş yer yok. Karavan park alanının ortak mutfak yeri, ortak tuvaletler de var. Aynı zamanda şimdi dere ve havuz var, onu göstereceğim size. Her boy karavan mevcut. Şehrin gürültüsünden uzaklaşıp hafta sonu bile gelseniz gerçekten çok güzel.
Alın sandalyenizi gelin. Zaten masa, sandalye, ortak mutfak her şey var burada. İnanın var ya, İstanbul şu anda çok sıcaktı, aşırı sıcaktı. Buraya geldik, püfür püfür esiyor. Ve akşamları burada kesinlikle bir tane hırka, mont bir şey giymek zorunda kalıyorsunuz. Burası da ortak alan. Burada hep birlikte oturabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Dediğim gibi ortak mutfak ve tuvaletler var. Küçük çocuklarınız için de şurada küçük bir havuz var. Yani burası gerçekten çok güzel bir yer. Kampta tanıştıklarınızda hoşça vakit geçirebileceğiniz ortak alan burası. Böyle küçük çocuklar için tabii ki. Evet, şimdi bizim karavan içini göstermek istiyorum size.
Videoyu bitirmeden karavanın içinde şöyle kısaca göstermek istiyorum size. Çift kişilik yatak, tek kişilik yatak yapabileceğiniz yer mevcut. Aynı zamanda lavabomuz, saklama alanları ve iki tane de iki gözlü de ocağımız var. Bu karavanların içine istediğinizi ekletebilir, çıkartabilir. Tamamen sizin zevkinize göre düzenlenebilir. Lavabomuz, klozetimiz ve küçük bir buzdolabı mevcut aynı zamanda. Şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.